Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce açıklamalardaki Instagram ve Twitter adresimi mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Oradan oyun duyurularını yapıyorum arkadaşlar. Sizden desteğinizi istiyorum arkadaşlar. 39 aboneyiz. Birazcık da abonemiz çok düşük. Birazcık da arttırarak sizlerin desteğinizi görmek istiyorum. Dış çekim arkadaşlar, yani bu görüntülü olmadan sadece oyun videosu izleyeceksiniz. Böyle bir 7 tane video var. Peş peşe yayınlayacağım arkadaşlar. Onları izleyeceksiniz. Kayıt içindeyken hiç win alamıyoruz. Artık kayıt dışıyla aksiyona girip alıyoruz. Onun için arkadaşlar desteğinizi istiyorum. PUBG Mobile, Fall Guys gibi videoları artık önümüzdeki aydan itibaren haftada bir ve belki de iki haftada bir olarak azaltmış olacağım arkadaşlar. Yeni çeşitli oyunlarla karşınızda olacağım. Önümüzdeki ay kısmetse iki oyuna başlayacağız yeni. Kısa ve uzun serili olacak arkadaşlar bunlar. Takipte kalmayı unutmayınız. Fazla uzatmadan yeni bir bölüme geçelim.
Evet arkadaşlar, bölümü izlediniz. Güzel win dolu, aksiyon dolu bir bölüm olduğunu inanıyorum. Ekrana gördüğünüz videolara tıklayarak gidebilirsiniz. Yan taraftan da kanalıma abone olma butonu var. Abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.